Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün üç Ocak iki bin yirmi dört. Bugün özel haberler yaptık. Bir sürü özel haber var web sitemizde. Yeni zamlı memur maaşları, emekli maaşları, kamu işçisi maaşları, en düşük kamu işlerinin yevmiyeleri artık bin yüz beş T L oldu. Ocak ayında zam alan işçiler adına konuşuyorum. Ve yüzde otuz iki nokta yedi zamlı işlerin yeni yevmiye ikramiye tedilerini YouTube kanalımıza videosu var. Sabah saatlerinde yaptık. Haberi de web sitemizde duruyor. Yine yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi yedi vergi dilimine göre sürekli işlerin iki bin dört yılı zamlı maaş, yevmiye, tediye ve ikramiyelerini hesapladık. Yine YouTube kanalımıza videosu duruyor. Web sitemizde de haberi ana sayfada duruyor. Kamu işlerinin on dört Ocak maaşları için iki önemli bilgi vereceğiz diye web sitemizde haberini yaptık. Bu ay yevmiyeler otuz bir gün üzerinden hesaplanmalı. otuz gün olmuşsa hatalıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu bilgiyi vereyim. Bu videoda da onu söylemiştik. Yine memur ve sürekli dört D kamu işlerine ödenecek kıdem tazminatı tavanları da belli oldu. Kim de emekli olursa kıdem tazminatı alır. Onu hesapladık. Sağlık Bakanlığı işlerinin on dört Ocak maaş bordrosunu hesapladık. Yeni zam sonrası Çağlar Durmaz yazdı. iki bin dört yılı yeni iş ikramiye tediye ve maaşlar. Yine on sekiz nolu işlerinin yeni zamlı iki bin dört yılı sosyal hakları, geri dönük farkları on dört Şubat maaşları hesapladık. Diğer kurumlara da peyderpey hepsini hesaplayacağız ve haber yapacağız. O yüzden diyorum şu önümüzdeki üç dört gün web sitemizi ziyaret edin ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi Instagram'da takip edin arkadaşlar. Instagram kanalımız linki videonun altında var. Tıklayın. Bu haberleri biz, biz web sitemiz memurlar haber nokta com'da haberleştirdiğimiz anda Instagram'da da paylaşıyoruz. Çağlar Durmaz'ın yazısına bir bakalım önce. Yeni zamlar sonrası iki bin dört yeni işçi ikramiye tediye ve maaşları. Bilgilendirme. Bugün paylaştığım konuları anlayan olur, anlamayan olur. Konuları derleme yapayım diyor. Ocak ayında yüzde otuz iki nokta elli yedi zam alan işler içindir. Ocak ayında yüzde otuz iki nokta elli yedi zam alıp eski yevmiyesi sekiz yüz otuz üç lira yetmiş beş kuruş olmayanları da kapsamaz. Eski günlük brüt yevmiyesi sekiz yüz otuz üç lira yetmiş beş kuruş olanların yeni günlük brüt yevmiyesi bin yüz beş lira otuz kuruş olmuştur. Yeni günlük yevmiyeler net artık Ocak ayında zam alanlar için konuşuyorum yedi yüz doksan lira on dokuz kuruş olmuştur. Bir günlük U B G T Ulusal Bayram Genel Tatil Günleri mesaisi brüt iki bin iki yüz on lira altmış kuruştan, bir günlük Ulusal Bayram Genel Tatil Günleri mesaisi net bin beş yüz seksen lira otuz sekiz kuruş oldu arkadaşlar. Bir saatlik fazla çalışma yüzde yüz brütten iki yüz doksan dört lira yetmiş beş kuruştan, yüzde yüz çalışma yüzde yüz netten iki yüz on lira yetmiş bir kuruş oldu. Bir saatlik fazla çalışma yüzde yetmiş beşten brüt iki yüz elli yedi lira doksan kuruş, bir saatlik fazla çalışma yüzde yetmiş beşten net yüz seksen dört lira otuz sekiz kuruş oldu. Bir saatlik fazla çalışma yüzde altmıştan brüt iki yüz otuz beş lira yetmiş dokuz kuruş olurken bir saatlik fazla çalışma yüzde altmıştan net yüz altmış sekiz lira elli yedi kuruş oldu arkadaşlar. Yine bir saatlik gece çalışması yüzde otuz beşten brüt elli bir lira elli sekiz kuruş olurken bir saatlik gece çalışması yüzde otuz beşten net otuz altı lira seksen sekiz kuruş oldu. Yine bir saatlik gece çalışması yüzde ondan brüt on dört lira yetmiş dört kuruş olurken bir saatlik gece çalışması yüzde on netten on lira elli dört kuruş oldu. Bir saatlik gece çalışması yüzde sekiz brüt on bir lira yetmiş dokuz kuruş olurken bir saatlik gece çalışması yüzde sekizden net sekiz lira kırk üç kuruş oldu. Yine bir saat iş primi yüzde dörtten brüt kırk dört lira yirmi bir kuruşken bir saatlik iş primi yüzde dört net rakamı otuz bir lira altmış bir kuruş oldu. Bu rakamlar yüzde on beş vergi dilimine göredir. Mart, Nisan gibi yüzde yirmi vergi dilimine girince bunda biraz düşecek arkadaşlar. Bir günlük iş primi yüzde beşten brüt elli beş lira yirmi yedi kuruştan, bir günlük iş primi net yüzde beşten otuz dokuz lira elli bir kuruş oldu. Bir günlük iş primi yüzde altıdan brüt altmış altı lira otuz iki kuruştan, bir günlük iş primi yüzde altıdan net kırk yedi lira kırk bir kuruş oldu. Bir günlük iş primi yüzde on üçten brüt yüz kırk üç lira altmış dokuz kuruştan, bir günlük iş primi yüzde on üç net yüz iki lira yetmiş üç kuruş oldu arkadaşlar. altı aylık oluşan enflasyon oranı yüzde otuz yedi nokta elli yedi, Temmuz ayında yüzde on beş zam alınan kurumlarda sözleşmede yüzde on beşi aşan enflasyon Ocak zammına ilave edilir der. Ocak zammı yüzde on artı yüzde on beşi aşan enflasyon yüzde yirmi iki nokta elli yedidir. Toplamda yüzde otuz iki nokta elli yedi zam olarak uygulanacaktır. Puantajı bir Aralık otuz bir Aralık olan kurumlarda Ocak ayında maaş zamsız olacaktır. Zam tam zamlı maaş Şubat ayında ödenecektir. Puantajı on beş Aralık on dört Ocak olan kurumlarda Ocak ayında yarı zamlı maaş ödenecektir. Yani tam zamlı maaş on dört Ocak'ta olmayacak, bilginiz olsun. Genelde kurumlar on beş Aralık otuz bir Aralık dönemini eski ücretten, bir Ocak on dört Ocak dönemini yeni ücretten ödemektedir. Ama bu iki bordroda yüzde on beş vergi dilimine göre yapılmalıdır. Eğer on beş Aralık otuz bir Aralık arası yüzde yirmi yedi vergi diliminden yapılırsa hatalıdır. Daha önce de videolarda bahsettik. Bilginiz olsun. Bordronuzu bir inceleyin. Dediğim gibi on beş Aralık otuz bir Aralık'sa yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise Ocak ayında zam aldıysanız bu hatalıdır. on dört Ocak maaşı komple yüzde on beş vergi dilimine göre yapılmalıdır. Nadir olarak da bazı kurumlar on beş Aralık on dört Ocak döneminin tamamını eski ücretten ödeyip bir Ocak on dört Ocak arasındaki zam farkını ayrıca ödemektedir. Maaşınızı sorduğunuzu duyar gibiyim. Öncelikle şunu belirteyim. Grubumuz tek bir kuruma hitap etmiyor. O yüzden yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek adına Y M Y'si on bir bin elli lira, pardon bin yüz lira elli kuruş olanlardan bahsedeyim. Yanlış yazmış arkadaşımız. Tam zamlı yani sekiz yüz otuz üç lirası artık bin yüz lira oldu. Bildiğiniz gibi bin yüz beş lira otuz kuruş. Tam zamlı maaş sonrası en düşük otuz bin T L civarı maaş olacaktır. Bu tutar kurumdan kuruma, işçinin yaptığı işe göre değişir. Teknik farkı, gece çalışması, mesaisi, mesai ücretleri, yol ücreti farkı vesaire. Mesaisiz gece çalışması en az otuz bin T L olacaktır. Ek ödemeleri, yemek yardımı, yol yardımı, iş primi ve benzeri eklendiğinde ortalama olarak otuz üç ile otuz dört bin T L maaş zammı olacaktır.
Ek ödemeleri kattığımızda Ocak ayında zam alacak işler adına konuşuyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Mart ayında Adalet Bakanlığı, D S İ gibi, Aile Bakanlığı gibi kurumlarda Mart ayında zam olacak. Onların brüt Y M Y'leri farklı şu an. Onlar da zam alamadılar. Bu zamla birlikte brüt Y M Y bin yüz beş lira otuz kuruş, net yedi yüz doksan lira on dokuz kuruş oldu. yüzde otuz iki nokta elli yedi zamla bütün kalemleri hesapladım. yirmi altı Ocak'ta yatacak on üç günlük T D Y net on bin iki yüz yetmiş iki T L oldu. otuz günlük ikramiye yirmi üç bin yedi yüz beş T L olurken Mayıs ayındaki ek ödeme üç bin dokuz yüz elli altı T L oldu. Fakat bunlar ödeme tarihlerinde yüzde yirmi vergi dilimine girileceği için tutarlar düşecektir. Özellikle ikramiye ve ek ödeme açısından konuşuyorum ama T D Y yirmi altı Ocak'ta yüzde on beş vergi diliminden on bin iki yüz yetmiş iki T L olarak yatacak arkadaşlar. Örneğin daha da detaya girersek ayda on beş gün on iki saat üzerinde çalışan, büyükşehirde çalışan bir işçi on dört Şubat maaşı net otuz altı bin yüz otuz T L oldu arkadaşlar. Y M Y'si bin yüz beş lira otuz kuruştan aşağısı olanlarda bu tutarlar değişir. Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da, Mayıs'ta zam alacak olanlar ilgili ayda kesinleşmiş zam oranları belli olacaktır. Vakti zamanı gelince sizler için de paylaşım yapılacak arkadaşlar. Bir günlük yemek ücreti sigorta istisna tutarı yüz elli yedi lira altmış dokuz kuruştur. Yani bir gün için yemek ücretinizin yüz elli yedi lira altmış dokuz kuruşunun kısmı prime esas kazanç sayılmaz. Bir günlük yemek ücreti gelir vergisi istisna tutarı yüz yetmiş T L'dir. Yani bir gün için yemek ücretinizin yüz yetmiş T L'lik kısmı için gelir vergisi kesilmez ancak damga vergisi kesilir. Yemek ücreti net ödenir şeklinde olan sözleşmelerde istisna tutar yüz yetmiş T L aşsa bile net ücretten eksilme olmaz, brüt arttırılır. Kıdem tazminatı brüt tavan tutarı asgari brüt tutar olan yirmi bin iki lira elli kuruştur. Bu tutardan az kıdem tazminatı olamaz. Kıdem tazminatı brüt tavan tutarı otuz beş bin elli sekiz lira elli yedi kuruştur. Bu tutardan fazla kıdem tazminatı olamaz. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından belirlenir ve resmi gazetede yayınlanır bu kıdem tazminatları arkadaşlar. Kıdem tazminatından sadece damga vergisi kesilir. iki bin yirmi dört yılı işçi maaşı saf hali arkadaşlar. Yol fiyatınız değişir. Bölge bölge halinde kıdem tazminatı gece farkı bir ekler olmadan en saf haliyle bin yüz beş lira otuz kuruş günlük yevmiyenin arkadaşlar otuz bir bin yüz seksen bir lira kırk beş kuruştan aşağısı olmaz maaşınız. Bakın burada da Enes Vardar hazırladı bu tabloyu. Ona da teşekkür ediyoruz. Günlük ücret bin yüz beş lira otuz kuruş, çalışma günü otuz günden. Tahakkuk tutarı elli bir bin iki yüz doksan iki lira altmış beş kuruş. Tabii ki bunda fazla mesai, tatil çalışma tutarı, ikramiye, tediyeler yok arkadaşlar. Saf maaştan bahsediyoruz. Tatil çalışma günü yok. Yemek yol günü on yedi günden hesaplandı. Sosyal yardım tutarı üç bin yüz elli iki lira seksen bir kuruş. S Y K günü otuz. Gelirler detayı sosyal yardım bir, günlük ücret otuz bir, hizmet primi yüz on üçten otuz bir gün saat, yol yardımı on yedi günden, hizmet zammı kıdem bir.
Bu rakamlar da karşıda duruyor. Sosyal yardım iki bin dört yüz otuz bir lira altmış yedi kuruş. Genel ücret otuz dört bin iki yüz altmış yedi lira otuz yedi kuruş. Hizmet primi yüzde on üçten dört bin dört yüz elli yedi lira otuz yedi kuruş. Yol yardımı yedi yüz yirmi bir lira on dört kuruş. Ve genel toplam kırk bir bin sekiz yüz yetmiş bir lira elli beş kuruş. Kesintilere de bakalım. Gelir vergisi iki bin altı yüz yirmi iki lira elli üç kuruş, yüzde on beş vergi diliminden kesildi. Yine damga vergisi yüz altmış beş lira doksan dokuz kuruş. İcra B E S kesintileri yok bu tabloda. Sendika kesintisi var bin yüz beş lira otuz kuruş. Damga vergisi istisnası uygulandı. Gelir vergisi istisnası uygulandı. Ve kesinti toplamı arkadaşlar bu bordroda on beş bin yedi yüz bir lira seksen üç kuruş ve net rakam böyle oldu arkadaşlar. Yani saf olarak bin yüz beş lira otuz kuruş Y M Y'si olan bir işçi eklentiler olmadan otuz bir bin altı yüz doksan yedi T L Y M Y'si olacak. Daha doğrusu maaş olacak. Tabii ki bu rakam yüzde on beş vergi dilimine göredir. Bu rakama dediğim gibi fazla çalışmalar eklenecek, yol yardımları eklenecek, yemek yardımı eklenecek. Bu rakamlar otuz üç, otuz dört, otuz beş bin T L bandına çıkacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar.